Benim için tabii güzel bir duygu Almanya'da yaşadığım için. Ama takım olarak biliyoruz ciddi ve önemli bir maç olduğunu. Güzel bir test olacak. Güzel bir test olacağını düşünüyorum ve evet, Almanya'da yaşayanlar Türkler için de güzel olacak ve onların desteğini bekleriz. Gördüğüm gibi iyi aslında, fiziksel ve mental durumumuz iyi. Dediğim gibi işte şimdiki Almanya maçını güzel bir maç olacağını düşünüyorum ve ona dediğim gibi iyi bir maç çıkaracağımızı düşünüyorum.
Gruptan çıkmanın
Vincenzo Montella hocamız tabii ki çok taktiksel analiz yaptık. Takıma iyi geldi. Onu işte maçlarda Hırvatistan, hele Hırvatistan maçını özellikle onlara dikkat ettik ve başardık. Yani takımda kalite var. Taktiksel iyi takımlara karşı iyi durarsak puanları alırız ve işte son maçımızda inşallah alırız 3 puanla ve lider olarak turnuvaya geçeriz. İsmail'le tabii nasıl diyeyim, benim aynı tip oynama şeyim değil de yani gene de iyi maçta iyi birbirlerimizi destekliyoruz, iyi oynuyoruz. Son iki maç hele iyi beraber oynadık, orta sahayı iyi kapattık ve buna çok mutluyum. Gelecek şimdiki iki maça da inşallah öyle oynarız ve dediğim gibi İsmail'le çok yanımda olmak kendimi çok destekliyor ve yardım ediyor, evet. Açıkçası ben öyle şimdiki gelecek 2-3 seneye bakmıyorum. Çok şükür şu an iyi gidiyor. Sakatlık yok. Dediğim gibi şimdiki gelecek Euro 2024'te iyi bir turnuva çıkarmak istiyoruz takım hali Türkiye ile ve onu düşünüyorum ve geleceği Allah bilir.
Neler hissediyorsunuz?
<laughs> Heyecanlıyız tabii ki de.
Ve hedefleriniz koydunuz mu? Nedir hedef?
Zor bir şampiyon 2020 yani Euro 2024 olacağını düşünüyorum. Tabii ki takımlar da iyi olacağını düşünüyorum ama takım olarak kendimize güvenmemiz lazım. Taktiksel iyi bir sahaya geçmemiz lazım hele güçlü takımlara karşı ama iyi bir şampiyonluk yani çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Benim için gene de yani başka bir duygu, öyle diyeyim. Orada doğdum, büyüdüm, bütün ailem orada. Ama Almanya'da Türkler yaşayanlar Türkler için de herhalde güzel bir duygu. Milyonlarca kişi orada oturuyor ve biz orada onların desteklerini de inşallah göreceğiz ve güzel bir turnuva olacağını düşünüyorum.